Merhaba arkadaşlar. Özellikle pandemi sürecinde derslerimizin, pek çok etkinliklerimizin bilgisayarımız üzerinden yapılıyor olması, çevrim içi alana taşınması, bilgisayarımız üzerinde ses ve görüntü sistemlerinin de yaygın olarak kullanılmasına yol açtı. Bu da bizleri bazı sorunlarla da karşı karşıya getirdi. Ee, arkadaşlarımızdan aldığımız değişik bilgilere göre e, özellikle tak çıkar mikrofonların, e, U S B mikrofonların bilgisayara takıldığında bazen hiç ses gelmediğini, bazen de ses gelmekle birlikte Windows o, o mikrofonu algılayıp tanımakla birlikte düşük düzeyde ses aldıklarını ifade ediyorlar. Bazen çok kaliteli mikrofonlar kullanan arkadaşlarımız da aynı sorunu yaşadıklarına dair bilgiler bize ulaştı. Şimdi bu videomuzda sizlere bir Windows işletim sisteminde, ki ben de Windows on yüklü, bu tip sorunların da daha çok Windows on tabanlı yaşandığını ifade edenler var. Ee, bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğiz. Şimdi e, her şeyden önce eğer taktığınız mikrofonu Windows tanımıyorsa bu sürücülerle ilgili bir durumdur. Sürücülerini kontrol etmeniz ve güncel sürücüler yüklemeniz, yüklü ise mevcut sürücüyü güncellemenizde yarar var. Ama eğer e, işletim sisteminiz taktığınız mikrofonu algılıyor, tanıyor ama ses gelmiyorsa ya da düşük seviyede geliyorsa, şimdi biz şu aşamada sizlere bununla ilgili ne gibi çözümler üretebilirsiniz, bunun üzerine duracağız. Şimdi Windows on işletim sistemi güvenlik özellikleriyle öne çıkan bir sistemdir. Özellikle bilgisayarlarımızın sürekli internete bağlı olması, ortam dinlemesinin önüne geçmek ya da hiç izin vermediğiniz, farkına varmadan bir yazılımın bilgisayarınızı dinlemesini önlemeye dönük olarak izinleri kendinizin ayarlamasını sağlamıştır. Böyle bir kolaylık var. Dolayısıyla ses gelmeme sorunu daha çok bu izinlerle ilgili bir durumdur. Şimdi bu peki izinleri nasıl ayarlayacaksınız? Eğer taktığınız bilgisayarınız mikrofonunuzu tanıyor ama ses gelmiyorsa giriyorsunuz bilgisayarınızın ayarlar sekmesine. Buradan şu alt kısımdaki gizliliğe tıklıyorsunuz. Bu kısımda hemen sol sekmede mikrofon var. Bu mikrofonda e, sizin işletim sisteminizin, bilgisayarınızın mikrofonu kullanıp kullanmamasını seçebilirsiniz genel ayar olarak. Şu seçenek. Açık derseniz sizin işletim sisteminiz, bilgisayarınız mikrofonu kullanır. Kapalı derseniz de siz ne yaparsanız yapın tanımaz ve ses gelmez. Tanımakla birlikte mikrofonu görür ama ses alamazsınız. Bu birinci özellik. Bu açık olacak arkadaşlar mikrofonu kullanabilmek için. İkinci özellik de e, bilgisayarınıza yüklediğin yazılımların işte Word'ünden Office'ine kadar ya da değişik görüntülü görüşme programlarına kadar uygulamaların mikrofonunuzu kullanıp kullanmamasına da buradan izin verebilirsiniz. Şu kısmı pasif Dolayısıyla mikrofonunuzu kullanamadığı için ne yaparsanız yapın ses alamazsınız. Onun için bu kısmında açık olması gerekiyor mikrofonunuzu kullanmak için. Şimdi şu alt kısımda da bilgisayarınızda yüklü değişik uygulamaların mikrofonu kullanıp kullanmamasına izin verebilirsiniz. Bunları açık hale getirirseniz ilgili uygulama sizin mikrofonunuzu kullanır. Pasif hale getirirseniz de mikrofonunuza erişim izni vermemiş olursunuz. Şu alt kısımda da sizin yüklediğiniz özel uygulamaların yine mikrofonu kullanıp kullanmamasına izin verebilirsiniz. Mesela burada tipik bir program olarak Zoom Meeting'in bunu kullanıp kullanmamasını buradan ayarlamanız mümkün. Diyelim ki artık ses kaydetmiyorsunuz. Bilgisayarınızı sadece yazı veya yazı amaçlı kullanıyorsunuz. Bu tiplerinde diyorsunuz ki benim mikrofonuma hiç kimse erişemesin. İki seçenek var. Birincisi mikrofonu çıkarırsınız. Ama mikrofonu çıkarmak, U S B mikrofonu çıkarmak da her zaman çözüm değil. Çünkü bir de artık bilgisayarlarımızın çoğunun eğer bir dizüstü bilgisayar kullanıyorsanız zaten mikrofonu mevcut yerleşik olarak e, şu kısımda şu değiştir seçeneğinde bunu kapalı hale getirerek e, ne yapabilirsiniz? Bunu kapalı hale getirerek e, bilgisayarınızın mikrofona erişimini tümüyle engelleyebilirsiniz. Şimdi bu birinci özellik arkadaşlar. Eğer siz U S B tabanlı bir mikrofonu taktınız ama hiç ses alamıyorsanız bunun ayarlarını buradan yapacaksınız. Şimdi buradan çıkalım. Ama taktınız, ses geliyor ama düşük düzeyde kayıt yapıyor mikrofonunuz. Bunun da muhtemel çözümleri var. Şuradan ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan sisteme giriş yapıyorsunuz. Sol sekmede ses seçeneği var. Şimdi bu ses seçeneğinde bu birinci kısımda hoparlörünüzün, yani bilgisayarınızın kullanmış olduğu hoparlörü seçebiliyorsunuz. Yani diyelim ki birden çok hoparlör türü kullanabilirsiniz. Ya da kullandığınız mikrofonun e, ses çıkışı olabilir, kulaklık çıkışı olabilir. Buradan doğru hoparlörü seçtiğinizden emin olun. Aksi takdirde ne yaparsanız yapın ses alamazsınız yine. Buradan da e, hoparlörün ses düzeyini ayarlayabilirsiniz. Şu ikinci kısım sizin mikrofonunuzdur. Burada mikrofonunuzu dikkat ederseniz şu anda kayıt yaptığım için sesimi görüyor. Şimdi burada cihaz özelliklerine girerek, cihaz özelliklerine girerek mikrofonunuzun ses düzeyini ayarlayabilirsiniz. Benzer şekilde şu sağ sekmede ek cihaz özelliklerine girerek daha detaylı ayarlar da yapabilirsiniz. Yine mikrofonunuzla ilgili ayarlar bunlar. Şurada özellikle mikrofonunuzdan düşük ses geliyorsa sesin düzeyini ayarlama ile ilgili bir durum söz konusudur. Burada ses düzeyini çok düşükten yükseğe kadar çıkarabilirsiniz. Bakın şu anda kayıt yapıyorum. Düşürüyorum, düşürüyorum, düşürüyorum. Sesim düşüyor. Ama bu doksanlar civarında daha yüksek ve gür bir ses çıkabiliyor.
Peki bunu yüze çıkarabilir miyiz? Tabii ki çıkarabilirsiniz yüze ama unutmayın ki bu seksenleri doksanları geçtiği andan itibaren kayıt esnasında yankı alacaksınız. Yankı yapacak ve sesiniz bozulacaktır. Onun için belki seksen beş seksenler ideal bir ölçü olabilir. Yine de herkes kendi durumuna göre bunu ayarlaması lazım. Şu kısma sağ tıklayarak da bunu yüzde ya da desibel türünden görebilirsiniz. Bu ayarları yaptığınız zaman göreceksiniz ki e, belli istenilen ölçüde bir ses kalitesine ulaşabileceksiniz. Ama arkadaşlar unutmayın ki sesin kalitesi, kayıt kalitesi yalnızca ve yalnızca mikrofonla ilişkili bir durum değildir. Bu bilgisayarınızdaki yazılım özellikleriyle de ilişkilidir. Bir mikser programı kullanıyorsanız onunla da ilişkilidir. Ve aynı zamanda da arkadaşlar ses kartınızla da ilişkilidir. Eğer güçlü bir ses kartınız varsa muhtemelen hem çalma ve oynatma noktasında hem de kayıt noktasında daha güzel bir ses kalitesine erişebilirsiniz. Bu mikrofon ayarları ile ilgili anlatımımız bu kadar. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.